Şaziment! Şaziment! Neredesin Şaziment?
Mutfaktayım, mutfakta. Bulaşıkları yıkıyorum, ne bağırıyorsun?
Şunun haline bak ulan. Ulan bir de suratıma çemkirir. Ben senin kocan değil miyim lan? Gelip karşılasana.
Sanki biz boş oturuyoruz. Bütün gün çamaşır, bulaşık, ütü yetişmiyor işte.
Bir de dövseydin bari. Şuraya bak, akşamın saat kaç olmuş? Tencereler boş. Açım lan ben açım. Ne yiyeceğiz?
Hiçbir şey yapamadım bugün, hiçbir şey yemeyeceğiz. Kuru fasulyeli pilav var dünden kalma, onu zıkkımlanırsın.
Yok ya sakın lan, bir de karıya bak böyle. Güreşe mi çıkıyoruz lan? Lan sen ne biçim karısın lan sen he? Lan adi karı, sen ne biçim karısın ulan sen? Sen çoktan mı dayağı hak ettin sen?
Bak, aa!
He he.
Senin terbiyesiz seni. Ben gidiyorum. Ben anamın evine gidiyorum. Burada bir dakika daha kalmıyorum artık.
Bir dakika lan, buraya bak. Şşt.
Yok artık, canıma yetti benim. Artık yalvarsan da ne yaparsan yap, ben 5 dakika daha durmam bu evde.
Tamam bir dakika, bir dakika, bir dakika. Özür diliyorum bak. Affedersin sen haklısın, tamam özür diliyorum. Gel, gel barışalım gel. Gel özür diliyorum.
Bak bunu bir daha yap.
Sen öyle yapılmaz.
Ben gidiyorum annemin evine. 5 saniye daha. İcap burada. Göreceksin. Kral dedenin dediği gibi.
Senin ta ananın evine kadar yolun var senin namussuz karısı.
Hadi ben gidiyorum.
Aa, nereye gidiyorsun?
Yahu ben her sabah bu saatte işe gitmez miyim buradan?
İyi tamam, para ver para.
Yahu kadın sen beni bir kere de şu evden güler yüzle uğurlasana.
Ay niye bağırıyorsun? Her dakika bağırıyorsun bana.
Bağırırım tabii, döverim de seni, bağırmak böyle bir kadın görülmemiştir ya.
Ay yetti artık, yetti. Ben annemin evine gidiyorum.
Aa, git nereye gidersen git.
Gidiyorum artık, yeter.
Ananın evine kadar yolun var. Oo Şevket hoş geldin ya. Şevket abime rakı ver.
Yo suratından düşen bin parça.
Ya karıyla tartıştık gene.
Hiç sorma ben de öyle. Çekti gitti anasının evine.
Aynen benimki de öyle.
Of of.
Ah, ya ne biçim karılar bunlar be. Yaptıkları da bir iş olsa bari.
Ya akşama kadar çalışıp didinen biziz. Yorgunluk numarasına yatan bunlar abi.
Ya bak ölsem bir daha gitmeyeceğim ben eve.
Evet evet. Bence de öyle gidecekmiş de anasının evinde yaşayacakmış da. Ananın evine git gelme lan bir daha.
Neyse.
Bak ne diyeceğim. Şimdi ikimiz de yalnız değil miyiz abiciğim? Sende de karı yok çok şükür. Bende de yok. Oh çok şükür. Gel ikimiz beraber bize gidelim, yalnız kalmamış olursun. Hayatımızdan da karıları çıkartalım abi.
Yaşa lan Şevket ya.
Yaşa abi. Ha. Karısız bir dünya için abiciğim.
Oh be. Hadi gidelim. Şevket.
Şevket'e ne var abi?
Bir çay yapsana.
Ben yapamam vallahi. Kıpırdayacak halim yok vallahi billahi. Git mutfağa bir çay demle, bana da getir.
Ya benim kıpırdayacak halim var sanki. Olsaydı sana söyler miydim?
Sanki benim var.
Neyse boş ver, çay içmeyelim ya.
Boş ver. Oh.
Şevket.
Abi nedir Şevket'in Şevket ya?
Yiyecek bir şey yok mu?
Var. Dünden kalma kuru fasulye var. Meraklısıysan git mutfaktan ısıtı altını ye.
Ya ben bıkmışım kuru fasulye yemekten ya. Boş ver, yemesek de olur. Oh. Şevket.
Ya Şevket Şevket ne var abi? Ne?
Yarın akşam ne yiyeceğiz?
Bir şey buluruz abi, yiyecek.
E ama bak şimdi yarın birimizin evde kalıp yemek yapması lazım yani. Ben işe gitmek zorundayım. İşe gitmezsem patron beni kovar.
Beni kovmaz. Şey yaparız ikimiz. Ben yaparım yemekleri.
Tamam o zaman sen yarın evde kalırsın, yemek falan yaparsın.
Tamam.
Ben de işe giderim, çalışırım, eve para getiririm. Tamam mı?
Tamam, tamam.
Hadi yatalım o zaman.
Hadi kalk. Şey.
Şevket.
Ya ne var ya?
İyi geceler.
Şimdi bu babasının uşağı var ya.
Şevket.
Ya nedir ya?
Işığı söndür ana. Oo.
Hüseyin. Ah, Hüseyin gitmiş galiba. Oh, bu kadar erken mi gidiyor bu ya? Kalkayım bir yemek yapayım. Bak şunu yaptığına bak. Çoraplarını çıkarmış buraya atmış. Tüh, leş gibi de kokuyor. Peki benim çoraplarım nerede? Ana! Lan benim çoraplarımı giymiş gitmiş. Peki benim çorabımı giydin. Kendi çoraplarını niye ortaya atıyorsun? Ne herifler var ya. Cezası.
Ayıya bak ayıya. Donunu da çıkarıp atmış herif buraya. Tüh, Allah kahretsin.
Keşke ben işe gitseydim de o evde kalsaydı. Allah Allah, bu ne ya? Irak'a giden Amerikan ordusu bu mutfaktan mı geçti? İki kişi bu kadar bulaşığı nasıl çıkartmışız ya? Tüh, Allah kahretsin. Şimdi bu yıka yıka bitmez. Tövbe estağfurullah.
Şevket! Neredesin lan Şevket?
Mutfaktayım, mutfakta. Bulaşık yıkıyorum, ne var?
Ulan eve geldik be, ben geldim ben. Kapıya kadar gelip bir karşılasana.
Sanki biz burada boş oturuyoruz. Çamaşırdı, bulaşıktı, ütüydü, yetişmiyor işte.
Sızlanma lan, sızlanma. Ne yemek yaptın bugün ha? Ne yemek yaptın? Ulan şuraya bak, tencere bomboş.
Tamam, bugün yemek yapamadım. 2 gün önceden kalma kuru fasulyeyle pilav var. Onu zıkkımla.
Ne biçim adamsın sen be, ne biçim adamsın? Biz sanki sabahtan akşama kadar boş oturuyoruz. Eşek gibi çalışıyorum, eve para getiriyorum. Burada hala ne biçim şeyler yapıyorsun ulan burada.
Bana vurdun.
Vurur bir daha, bir tane daha vurdum.
Gidiyor. Annemin evine gidiyor.
Git ananın evine kadar yolun var.
Aa, ne biçim erkeksin ya? 2 günde hayatımdan bezdirdin beni.
Tamam Şevket, tamam, kusura bakma abicim, özür dilerim. Gel abi, gel gel gel.
Kalbimi kırdın.
Git sana buradan git. Buradan kadar senin.
Bir dakika ya, burası benim evim. Sen kimin evinden kimi kovuyorsun? Burası benim evim. Yallah.
Tamam lan, ben giderim o zaman.
Tabii ben bütün gün çalışınca bunalıma girdim, yoruldum. Onun için böyle oldu, özür dilerim.
Ya asıl ben özür dilerim Şevket ya. Ama insan bütün gün işte yorulduktan sonra eve gelince bir güler yüz istiyor ya. İyi pişmiş bir yemek istiyor ya.
Tamam, sen de haklısın, ikimiz de haklıyız. Şimdi şöyle yapalım. Yarın ben işe gideyim, sen evde kal. Çamaşırlar, bulaşıklar, evi temizle, yemek pişir.
Ya abicim ben bunları beceremem ya. Kolay iş mi bunlar ya?
O zaman bir tek çare kalıyor, o da... Sevgilim, çok affedersin. Ben ettim, sen etme, özür diliyorum. Al.
Hadi yine bu seferlik de affediyorum. Bak söyleyeyim, çekilir adam değilsin. Ha.
Canım işte özür dilerim.
Hadi yine sevildiğini bil hadi.
Ama özür diledik uzatmaya. Hadi kalk sen de bir etrafı topla. Yemek pişir, bir sofrayı kur. Hadi canım. Hadi kalk. Hadi dolaptan soğuk bir şeyler çıkar. Hadi yavrum.
Karıcığım bütün kabahat bende biliyorum. Ne olur sen beni affet.
Tamam. Ama ne olur bu son olsun.
Merak etme karıcığım, aferin sana. Hadi sen şimdi güzel bir kahve yap.
Tamam.
Çamaşırı bulaşığı yıka, ütüyü yap, akşama da güzel bir börek aç. Oh!